Var mısınız böyle yiğitçe? Varsa yüreğiniz gelin benim tekrar ettiğim şeyleri tekrar edin. Vallahi, billahi, tallahi. Eğer gıybet edersek, eğer oturup kalktığımız yerde hizmet mülahazasının dışında mülahazalara girersek, eğer bizi alakadar etmeyen şeylerle meşgul olursak, üç ay oruç tutmak bize vacip olsun. Var mısınız? Yüreğiniz varsa. Aklımdan geçti tekrar ettireyim. Ve yine ordu bozanlık olursa, hizmet mülahazasının dışında, bu milleti devletler muvazenesindeki yerine getirme mevzuunda, mülahazaların ve düşüncelerin dışında değişik şeyleri konuşacaksınız, konuşacaksanız şayet, var mısınız avratlarımızı boşamaya? Ellerimizi kaldıralım, hizmete yemin edelim. Bu millet devletler muvazenesinde yerini alacağı, Amerika seviyesine geleceği, söz kendisinde biteceği, sikkeyi onun batacağı, tuğrayı onun keseceği güne kadar, çok basit, cismaniyet kaynaklı, nefsaniyet besteli, mülahazalara girmeyecek ve bunları mırıldanmayacağız. Evet, yemin ediyoruz demeye var mısınız? Yürekli insan istiyoruz. Bu işin dışında her şeye kapanmış yürekli insan.